Onun kalemi geri getir. Onun kalemi. Oluyor mu? Onun kalemi bana geri getir. Olmuyor. O zaman başına onun gelemiyorsa bu nedir? Bu iyelik değildir. Buradaki i iyelik değildir, belirtmedir. Başına onun geliyorsa buradaki i iyeliktir. Hocam vallahi ben anlamadım. Ulan ben sanki anladım. Hah, bir daha dinle o zaman. Bak. Dedim ki evi temizledim. Kısa örnekler veriyorum. Yoksa bu konu bitmez. Evi temizledim. Şimdi bak, temizleme işini ben yaptım değil mi? Peki temizlediğim ne? Evi. Bu belirtme hali. Tespit ettim ben. Ama hocam başka kısa yolu var. Başına onun getir. Onun evi temizledim oluyor mu? Yok hocam ama olmuyor aynen. Onun evi temizledim saçma oluyor. Evet. Eğer bu olmadıysa bu efendim nedir? İyelik değildir. Belirtmedir. Peki olsaydı nasıl olacak hocam? Demin olmadı. Evi çok temizdi. Evi çok temizdi. E şimdi getir bakayım. Oluyor mu? Olmuyor mu? E tamam hocam, senin hatırın için. Onun evi çok temizdi. Aha oldu hocam. Ha, oldu mu? Madem oldu, buradaki iyiye sen ne diyorsun? Efendi iyelik diyorsun. Eğer olmasaydı bak burada olmamıştı, belirtme demiştik. Anladın mı? Ya da anlatabildim mi? Gelelim E'ye. E yönelme yapıyor. Yani eve, okula, masaya, sıraya. Çocuklar sıraya girin. Yön gösteriyor. Yani E dediğimiz şey bir yön göstermedir. Peki D'da ne? Bak D'yi da'yı güzel soruyorlar. D'yi da'yı ve den ekini, şu ikisini güzel soruyorlar. Nasıl olacak hocam? Şimdi bak D ne eki? Bulunma. Bu da yönelmeydi. Bulunma hali. Dedim ki evde, insanda, ayrılıkta, ölümde, hatta nikahta keramet vardır. Önünde. Bakın ne yapıyor? Ne yapıyor? Mahal gösteriyor. Değil mi? Bir yerde bulunmayı gösteriyor. Bunda sıkıntı yok. Burada herhangi bir problem yok. Bunu herkes yapar. Bu nedir? Çekim eki hocam. İsme gelen hal eklerinden bak işte burada yazıyor. Ha, işte bu ek zamanla kalıplaşarak bir ismin önünde sıfat görevini görürse, bir ismin önünde kalıplaşarak sıfat vazifesi Görürse artık çekim değil, yapım olur. Hocam nasıl olur o? Bak şöyle olur. Sözde soru. Nasıl soru? Sözde. Okulumuzdaki gözde öğrenci. Yani burada ne? Gözün içinde bir yerinde mi duruyor? Hayır. Yani itibar sahibi, değerli manasında. Hocam iyi, tamam. Başka? Sen özde insansın. Özde, özünde insan. Özde insan. Bakın bu ne? Nasıl insan? Özde insan. Sıfat. Dolayısıyla buradaki değerler artık nedir efendim? Artık bir yerde bulunma anlamı değil. Yapım eki gibi kelimenin anlamını değiştirdiği için ne anlamında? Efendim sıfat manasında. Önüne gelmiş ismin. Hocam den içinde geçerli mi? Vallahi geçerli. Ben şimdi sana diyorum ki sınıftan çıkma. Ayrılma hali bu. Dendan. Güzel. Nereden çıkmayacağım onu biliyorum. Nereden ayrılmayacağım. Tamam. Gönülden gönüle. Burada önü düşmesi yok. İkileme ya ondan. Yol var demişler. Gönülden gönüle. Bak. Nereden varmış yol? Nereden ayrılma? O yol nereden başlıyormuş? Gönülden. Tamam, burada da sıkıntı yok. E de yönelme gönüle. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Problem yok. Devam ediyoruz. Dedim ki kalemden mürekkepten üstüne sıçramasın. Kalemdeki mürekkep üstüne sıçramasın. Mürekkepten sana bir zarar gelmesin. Şimdi dikkat edelim. Burada ayrılma. Burada ayrılma anlamında. Attan indim. Çıktığı yer, ayrıldığı yer yine belli. Attan, dendan. Sertleşme olmuş. İki ses bir araya gelmiş ayrı. Onu göreceğiz. Ama bak şimdi ben bunu nasıl sıfat yapacağım? Dedim ki sudan sebeplerle beni rahatsız etme. Nasıl sebep? Sebep isim, sudan ne oldu? Sıfat oldu. Sudan'a gittim sudan sebeplerden ötürü. Sudan sebepler. Bak artık dendan ne? Ayrılma hali anlamında değil. Ne anlamında? Sıfat anlamında. Dedim ki kolpadan öğrenci. Kolpadan yani dümenden, sahte. Öğrenci gibi görünüyor. Bu nasıl öğrenci sorusuna cevap veriyor mu? Nasıl öğrenci? Dümenden, sahte. O zaman buradaki dendan nedir? Efendim artık ayrılma değil, çıkma değil, sıfat anlamındadır. Bir yapım eki olmuştur. Ya da dedim ki Candan sevgi. Nasıl sevgi? Candan. Artık bu can olan yerden çıkma anlamını taşıyor mu? Taşımıyor. Artık sıfat anlamında. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Biz bu dana artık yapım eki diyeceğiz. Bak anlam değiştiği için. Anlaşabildik mi? Ya da sadece ben anlatabildim mi diyeyim. Bunu da böylelikle uçurduk. Ne yaptık? İsme gelen hal eklerini gördük. Tamlama ekini gördük. Çokluk ekini gördük. İyeliği gördük. Hangi başlık altında? İsme gelen çekim ekleri başlığı altında. Buraya kadar sıkıntı yok. Peki fiile gelen ekler? Efendi onları da yaparız. Ne ki? Kip, kişi, zaman. Bir de ek eylem. Şurada dursun. Ha pardon. Şurada bir sıkıntı var. Zaman ve kip zaten aynı şey. Şahısı buraya yazalım. Kipi de şuraya yazalım. Zaman. Tamam mı? Sıkıntı var mı? Yok. Şuraya da bir ek eylem diyelim. Ek eyleme yıldız koydum. Ek eylem hem buraya gelecek hem de buraya gelecek. Göreceğiz. Hiç sıkıntı etmeyin. Dert etmeyin. Göreceğiz. Göreceğiz. Geldik kuru fasulyenin bir takım faydalarına. O bir takım faydalara bakalım. Fiile gelen çekim eklerindeyiz. Hocam bir daha bir tabloyu göstersene. Tabii ya, ne demek ne demek, al. Sözcükte yapıyı işledik. Kökleri anlattım. Bitirdim. Kökler tamam. Ekleri anlattım. İkiye ayırdım. Yapım ve çekim. Yapımı zaten anlattık. Gördünüz. Neydi? Kökü biliyorsak gerisini çıkarıyorduk. Çekimde ne vardı? Çekimde isme gelen ve fiile gelenlerdeydi. İsme gelenleri içti diye kodladık. İyelik, çokluk, tamlayan, isme gelen hal ekleri. Efendim i yalın hal ve i, e, d, den gördük. Problem yok. Şimdi geldik yine eklerdeki çekim eklerinden fiile gelen çekim eklerine. Bunu göreceğiz. Neymiş onlar? Kişi, kip, ek eylem. Kek diye de kodlamışız. Bunu göreceğiz. Hadi görelim. Şimdi kip eki dediğin şey ne? Bak bu da bir çekim eki. Kelimenin anlamını değiştirmiyor. Buna haber ve dilek olarak iki mana katıyor. Haber kipi dediğim şey şu. Yor. Şimdiki zaman. R. Geniş zaman. Acak, ecek, gelecek zaman. Mış miş ve d, di de biri duyulan geçmiş zaman, diğeri görülen geçmiş zaman. Bu kadar. Bunlar mühim değil. Bunları zaten bilirsiniz. Bunların karıştığı bir takım ekler var. Mesela sıfat fiil ekleri. Onlarda nasıl karıştırmayacağız onu göreceğiz. Ama şu tabloya bir yerleştirmede bulunalım. Şimdi şurası yor olsun. Ben bir şeyi şu an yapıyorsam ne derim? Yapıyorum derim abi. Şu an yapıyorum. Yapıyorum. Mesela derim ki yemek yiyorum. Ne zaman? Şimdi yiyorum işte. Ben yiyorum. Peki desem ki yemek yedim. O zaman bu geçmişte olmuş bir hadise. Yemek yedim.
Yemek yedim. Peki şunu söyleyebilir miyiz? Yediğini başkasından duymuyor. Bu yemek yemiş. Bu çocuk yemek yemiş. Başkasından duyuyorum. Duyulan geçmiş zaman. Tamam, sıkıntı yok hocam. Peki gelecekte olsaydı, gelecekte dedim ki şimdi değil akşama yiyeceğim. Yiyeceğim. Akşama yiyeceğim bu yemek. Tamam, problem.